Tabii Beşiktaş Jimnastik Kulübü olarak biz e, bu karar açıklanır açıklanmaz e, bu tarihin çok geç olacağını gerekçelerle bildirdik. E, ve e, gerekçelerimizi yazdık e, ve bu konuda da e, ısrarcıyız. Çünkü ligin başlamasına çok az bir süre kala genel kurulun yapılması, kurulların oluşturulması, problemlerin çözülmesi gibi çok önemli sorunlar var. Burada bugün Kulüpler Birliği e, aklı selim bir karar alarak e, bu seçimi hızlandırmalıdır e, ve e, seçim bir an önce yapılmalıdır. Türk futbolu açısından bu son derece kritik bir virajdır. E, bu yapılanmanın Türk futboluna faydası olur, zararı olmaz. E, çünkü e, çekilen sıkıntılar artık giderek artıyor e, ve e, demokratik bir seçim olması lazım. Ve bu demokratik seçimde çok adaylı olmasında her zaman fayda vardır. Yine e, daha sonra da e, kurulların demokratik seçimine hemen önünü açmamız lazım. Ayrıca buraya aday olacak olan başkan adayları mutlaka bir kulübün sempatizanı ya da üyesidir. Onlar da aday olurken e, üyeliklerini mutlaka kulüplerinde dondurmalıdır. Tarafsızlık sözü vermelidir. E, ve bunu çok çağdaş bir şekilde yapabileceğimize inanıyorum. Çünkü Türkiye özellikle son dört ayda futbolda dünyada iyi bir resim vermiyor. E, bu resmi hep birlikte düzeltebiliriz ve e, demokratik yollardan gelecek olan bir başkan ve heyetinin e, tüm kulüplerin de desteğiyle alt liglerdeki takımları da çok ciddi benimseyerek e, bir e, birlik beraberlik içerisinde e, çözüm bulmalılar. Beşiktaş Jimnastik Kulübü olarak bizim e, baştan beri bulunduğumuz yer aynıdır. Söylemlerimiz aynıdır. Burada geri adım atmayacağız. Detayları anlatmaya gerek yok. Bütün dünya burada yaşananları anında görebiliyor. Anında görülen meselelerde e, bunun savunulacak bir tarafı yok artık. Yani gelinen nokta kritik. Siz Avrupa'da bir maç sonrasında bu kadar çok spekülasyon olduğunu görüyor musunuz? Bu kadar çok sıkıntı olduğunu görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Ya Türkiye buna layık değil. Türkiye daha iyilerine layık. Daha iyilerini yapmalıyız. Yani bu iş sadece stadyum yapmakla, iyi takım kurmakla olmuyor. Yönetim açısından da hepimiz e, elimizi taşın altına koyup dikkatlice e, aday olacak kişileri gözden geçirmemiz lazım. Demokrasilerde doğru yol e, herkesin mutlaka e, kendi düşüncesini söylemesi, kendi hareket planını almasıyla olur. TÜZÜK bunu eğer kulüplere bir hak olarak veriyorsa kulüpler bu hakkı kullanır. Dolayısıyla yolun hangisinin doğru yanlış olduğunu kulüpler belirler. Biz her zaman uzlaşmacıyız Beşiktaş Jimnastik Kulübü olarak. Bu konuda her türlü öncülük yapmaya da hazırız. Ama doğru yolun ne olduğunu içerideki kulüpler ve oy hakkı olan insanlar verecektir. Çünkü tüzük gereği onlar haklarını kullanıyorlar. Kullanılan bir hak mutlaka doğru bir haktır. Beşiktaş Jimnastik Kulübü kulüp farkı gözetmeksizin üzerindeki formayı aday olduğu anda çıkartan, uluslararası niteliğe sahip, Türk futbolunu daha iyi götürecek her türlü adaya destek olur. O yüzden kişiler önemli değil burada. Önemli olan Türkiye'dir, Türk futboludur. Biz bunu düzeltmek için her türlü öncülüğü yapacağız. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.